Evet efendim, ilçemize gerçekten hayırlı olsun. Çok güzel bir tesisin açılışındayız. Yaklaşık 10 gündür hizmet vermeye başladık. İlçemizde Nizip Öğretmenevi ve Akşam Sanat Okulu olarak bildiğimiz mekan daha önceki dönemde iş merkezinde hizmet veriyordu. Bu tür yerler aslına bakarsanız şehrin aynasıdır, dışa açılan aynasıdır. İnsanlar dışarıdan geldiği vakit şehri gezemezler ama şehrin kalınacak bu şekildeki sosyal tesislerini gördüklerinde o şehre not verir giderler. Ve onların zihninde artık o şehir orayla özdeşim kurmuştur. İyi ise iyidir, tesis kötüyse şehir de kötüdür. Tabii ki burası sayın büyüklerimizin, değerli büyüklerimizin yoğun emek ve çabalarıyla Belediye Başkanımız Mehmet Sarı'nın, İlçe Kaymakamımız Kemal Şahin Bey'in, eski Belediye Başkanımız Hacı Fevzi Akdoğan'ın, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Cengiz Gündeş'in ve birçok değerli büyüğümüzün yoğun emek ve çabasıyla ilçemize kazandırılmış bir tesis. Milletvekilimiz Ali Şahin Bey'in emeği katkısıyla gerçekten ilçemize kazandırılmış güzel bir tesis. 33 odası olan, 66 yatak kapasitesi olan bir tesis. Şimdi tek tek gezeceğiz, birlikte göreceğiz tesisimizi. Bugün yıldızlı otellere taş çıkaracak şekilde kalite ve standardı olan bir tesis. Ben daha önceki süreçte de öğretmen evinde çalışmış bir idareci olarak bugün yeni bir tesiste güler yüzümüzle, personelimizin güler yüzüyle, hizmet kalitemizi üst çıtada tutmak kaydıyla tüm halkımıza hizmet vermenin gururunu ve sevincini yaşıyoruz.
Efendim burası resepsiyonumuz. Buradan başlayalım istersen tanıtmaya.
Tabii bu giriş resepsiyon kısmımız. Buradan misafirlerimizi buradan kabul ediyoruz. Gerektiğinde tabii misafirlerimizi lobi kısmında da burada ağırlıyoruz. Çay, kahve ikramında bulunuyoruz. Bu esnada eğer dilerlerse kafe kısmında da aynı şekilde ağırlayabiliriz. Çaydır, kahvedir vesaire tüm soğuk sıcak içeceklerini buradan alabilirler. Gördüğünüz gibi nezih bir ortam, güzel bir ortam hazırladık. Tabii ki daha iyisini, daha güzelini hazırlamak için, daha güzelini oluşturmak için yoğun bir çabanın içerisindeyiz.
Tabii hemen fiyatlar akla gelecek, resepsiyondayken soralım.
Tabii ki efendim, kahvaltı dahil kamu personellerine günlük 60 lira, kamu yakını dediğimiz sivil olup kamu yakını olan misafirlerimize ise 70 TL olmak üzere fiyatlandırılmış durumda. Kahvaltı dahil buna. 1 Nisan itibariyle tabi olduğumuz takdirde tüm halkımıza hizmet vermeye hazır hale gelmiş olacağız.
Efendim burası da öğretmen evimizin kafe bölümü.
Evet, öğretmen evimizin kafe bölümü. Burada günün yorgunluğunu, stresini, sıkıntısını atmak isteyen tüm öğretmenlerimizi, tüm kamu personellerimizi akşamları buraya bekliyoruz. Yakın bir zamanda burada inşallah canlı müzik de vermeye başlayacağız. Haftada bir gün en az bir canlı müziğimiz de olacak. Öğretmenlerimiz keyif içerisinde muhabbetlerini edecekler. Günün sıkıntısını, stresini buradan atıp evlerine güler yüzle dönmüş olacaklar. Bu hizmeti vermenin gururu ve sevinci de bize kalmış olacak.
Tabii hemen akla gelecek. Sadece burada kalan öğretmen, kamu personelleri veya siviller mi buradan faydalanacak? Nizip'ten de vatandaşlarımız gelebilecek mi kafe kullanacak?
Tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim ben. Dediğim gibi yakın bir zamanda bu işin vergi prosedürünü çözdüğümüz takdirde, yani gelir vergisine tabi olduğumuz andan itibaren tüm halkımıza açık hale gelecek. Ama şu an itibariyle esas hizmet alanımız olan öğretmenlerimize ve kamu personellerine hizmet vermekteyiz. Şu anda öğretmen evimizin TV ve bilardo salonundayız. Burada öğretmenlerimiz, kamu personellerimiz gelip oturup muhabbetlerini ediyorlar. Diğer taraftan da yine hem profesyonel bir masamız, oyun masamız hem de Amerikan tipi bilardo masamız bulunmakta. Keyif içerisinde bilardolarını oynayıp buradan ayrılıyorlar. Hakikaten çok güzel bir mekan, ferah bir mekan oldu burası da. Az önce de söylediğim gibi yani tesis kolay kurulmadı. Ciddi manada emek sarf edildi. Gerek idari açıdan gerekse Nizip'imizin böyle önde gelen hayırseverlerinden ciddi manada destek aldık. Ben bunları zikretmeden geçmek istemiyorum. Özellikle Maruf Marufoğlu Bey'den, Kasım Böler Bey'den, Akış Ticaret'ten, Kadir Akkuş sağ olsun, İrfan Bey sağ olsunlar. Bununla beraber yine diğer Kasım Bey'den, Kasım Böler Bey'den, Elruha'dan, Yaşar Kağıt'tan, Seremoni Sakız Fabrikası'ndan ve yine sağ olsun değerli muhtarımız Yavuz Tuncel'den ciddi manada destekler aldık ve hepsine çok teşekkür ediyorum. Hem öğretmenler adına hem Nizip'imiz adına ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Nizip'te olması gereken bir mekanı inşa edip tesisi işler hale getirdikleri için, destek verdikleri için. Burası da lokal salonumuz.
Az önce de zikrettiğim üzere bitişikteki bilardo'da olduğu gibi burada da yine öğretmenlerimiz günün yorgunluğunu tüm kamu personellerimiz, sadece öğretmenlerimiz için demeyeyim, tüm kamu personellerimiz gelip burada emeklilerimiz günün yorgunluğunu burada rahat bir şekilde atabiliyorlar. Ferah bir ortam yine. Çaylarını, kahvelerini, sıcak soğuk tüm meşrubatlarını, tosttur, kızartmadır vesaire buna benzer aparatif atıştırmalıklarını alıp keyif içerisinde oturup istifade edebiliyorlar mekanımızdan.
Tabii birçok il ve ilçede öğretmen evleri varken bizim Nizip'te pek düzgün bir öğretmen evimiz yoktu.
Evet.
Sanırım sevindirici bir olay bu güzel tesisin ilçemize kalma.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani daha önceki öğretmen evimiz az önce de söylemiş olduğum gibi iş merkezinin içerisindeydi. Bir kattaydı, iş merkezinin içerisinde bir kattaydı. 9 odaydı. Her odada 4'er yatak vardı. Bir nevi böyle koğuş sistemine yakın bir yani sistemdeydi. Değerli büyüklerimizin buradaki öngörüleri doğrultusunda biz Nizip'e güzel bir tesis kazandırıldığına inanıyoruz. Tüm Nizip'imize hayırlı olsun diyor. Tabii yukarı çıkarken asansörümüzü ihmal etmeyelim. Buyurun böyle asansörümüzden çıkalım. Odalarımıza, katlara buradan asansörle çıkıyoruz.
Modern bir asansör sistemimiz var.
Tabii 20 kişilik asansörümüz var. Asansörümüzle yukarı odalara buradan misafirlerimiz çıkıyor.
Kapı kapanıyor.
Çünkü ellerinde valizle geliyorlar, çantayla geliyorlar. Merdiven çıkmak biraz meşakkatli bir iş.
Asansör yukarı yönde gidecektir.
Tabii her ayrıntıyı düşünmüşsünüz öğretmenimize rahat etsin diye insanlarımız.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani
Kat 2.
güzel bir otel havasını vermek adına her türlü şey düşünülmüş vaziyette. Şimdi odaları da göreceksiniz, odalar da aynı şekilde.
Kapı açılıyor.
Evet, buyurun, buyurun şöyle odalarımızı görelim. Şu anda öğretmen evimizin odalarından birindeyiz. Şu an içinde bulunduğumuz oda suite oda. Hemen sağ tarafımızda banyosu, tuvaletiyle
Hemen bir görüntüleyelim biz de.
tabii. Her odamızda banyo, tuvalet mevcut. Tabii sadece banyo, tuvalet değil, içinde elektrik, saç kurutma makinesinden tutun da tek kullanımlık sabununa, tek kullanımlık şampuanına, her şeyiyle, tek kullanımlık terliğine, her şeyiyle dikkat ediyoruz. Çünkü sosyal tesiste, bir sosyal tesiste, bir otelde olması gereken ne varsa burada olsun istiyoruz. Burada öğretmenlerimize, kamu personellerimize, daha doğrusu halkımıza güzel bir hizmet sunulsun istiyoruz. Şu an giriş noktasındayız.
Odamızın.
Gördüğünüz üzere odamızın giriş kısmı, burası suite oda. Buzdolabından da televizyonuna, oturma grubuna, Ve iç kısımda yatak odasına kadar her şeyiyle tabii merkezi soğutma.
Evet. Evet,
Odamızda bunun yanı sıra sıcak soğuk meşrubat desteği sunabiliyoruz. Telefonumuz var, katlarda, odalarda telefonumuz var. Aşağıdan talep edildiği takdirde yine aynı şekilde sıcak soğuk meşrubat desteği sağlayabiliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere odamız, suite odamızın yatak odası bölmesi. Az önce de söylemiş olduğum gibi tek kullanımlık terlikten tutun da temiz havlusuna, işte telefonuna, her şeyiyle düşünülmüş bir şekilde odamız dizayn edilmiş vaziyette. Şimdi birazdan diğer normal tip odaya da geçeceğiz. Evet, şimdi normal bir odadayız. Odalarımızda ikişer yatak bulunmakta. Her odanın az önce de söylemiş olduğum gibi banyosu, tuvaleti kendi içerisinde. Yine odamızda buzdolabımız, televizyonumuz, merkezi soğutma klimamız mevcut. Dediğim gibi yani bir otelde bulunması gereken ne varsa her şeyiyle mevcut durumda. Tabii ki süreç içerisinde daha güzel hale getirmek için üzerimize düşeni yapacağız. Tüm halkımıza, tüm kamu personellerine daha güzel, daha temiz, daha konforlu bir hizmet vermek açısından gecemizi gündüzümüze katıp bu mekanı daha güzel hale getirmek için gayret göstereceğiz. Ben tüm desteklerinden dolayı başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere, Sayın Kemal Şahin olmak üzere, Belediye Başkanımız Mehmet Sarı'ya, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Cengiz Gündeş'e ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız NRT ailesine çok teşekkür ediyorum. Ve tüm öğretmenlerimizi, tüm kamu personellerimizi öğretmen evimize davet ediyorum.